Merhaba, eğer tarihin karanlık köşelerine dalmayı seviyorsanız bu video tam size göre. Bugün tarihin ilk seri katili olarak anılan ve akıllara durgunluk veren hikayesiyle adeta bir korku romanını aratmayan Gilles de Rais'i konuşacağız. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Kimdi bu Gilles de Rais? Bugün adını unutmuş olabiliriz ancak 15. yüzyıl Avrupa'sında onun ismi bir kahraman olarak yankılanıyordu. Ancak hikayesi, korkunç suçları ve esrarengiz ölümüyle tarihin en karanlık figürlerinden biri haline geldi. Gilles de Rais 1405 yılında Fransa'da doğdu. Kendisi oldukça varlıklı ve soylu bir aileye mensuptu. Ailesi geniş toprakları ve politik bağlantılarıyla dikkat çekiyordu. Gilles, küçüklüğünden itibaren iyi bir eğitim aldı ve hem askeri hem de edebi anlamda oldukça donanımlı bir birey olarak yetiştirildi. Ancak ailesinin ani ölümleri onun hayatını değiştiren ilk olaylardan biri oldu. Anne ve babasını kaybettikten sonra genç yaşta büyük bir servetin tek varisi oldu. Gilles'in yükselişi Fransa'nın kahramanı Jeanne d'Arc ile yollarının kesişmesiyle hız kazandı. Gilles, Jeanne'ın yanında savaşa katıldı ve onunla birlikte Fransa'nın İngiliz işgaline karşı mücadelesinde önemli bir rol oynadı. Cesareti ve askeri dehasıyla kısa sürede ün kazandı. Hatta Kutsal Roma İmparatoru tarafından Mareşal unvanı verildi ki bu dönemde bu unvanı almak büyük bir prestijdi. Ancak Gilles'in yaşamı, Jeanne d'Arc'ın yakalanması ve idam edilmesinden sonra dramatik bir şekilde değişti. Jeanne'ın ölümünden sonra Gilles, askeri kariyerini bir kenara bıraktı ve kendini sanat, tiyatro ve lüks bir yaşam tarzına adadı. Ancak bu dönem onun karanlık tarafını ortaya çıkardığı zaman dilimi olarak bilinir. Gilles, malikanesinde görkemli tiyatro oyunları düzenliyor, sanatçılara büyük paralar ödüyor ve sınırsız bir şekilde para harcıyordu. Bu harcamalar kısa sürede onu mali bir krize sürükledi. Peki bu soylu asker nasıl oldu da tarihin ilk seri katili olarak anılmaya başlandı? Gilles'in karanlık yüzü onun alkol, okültizm ve büyüye olan takıntısıyla ortaya çıktı. Maddi sıkıntılar yaşayan Gilles, zenginliğini geri kazanmak için okült ritüellere ve kara büyüye yöneldi. Efsanelere göre Gilles servetini geri kazanmak ve şeytanla bir anlaşma yapmak için insan kurbanlar vermeye başladı. Gilles de Rais'in en korkunç suçları köylerden ve çevre bölgelerden genç çocukları kaçırarak malikanesine götürmesiyle başladı.
Çocuklar orada korkunç işkencelere maruz kalıyor ve sonunda öldürülüyordu. Rivayetlere göre Gilles bu ritüelleri büyücü olduğunu iddia eden İtalyan bir adamın yardımıyla gerçekleştiriyordu. Bu adam Gilles'e şeytanla bağlantı kurarak yeniden zenginleşeceğini vaat etmişti. Gilles bu ritüellere bir tür dini saplantı ile bağlanmıştı. Kurbanların çoğu yoksul ailelerin çocuklarıydı ve bu da onların kaybolmasını daha az dikkat çekici hale getiriyordu. Ancak zamanla kayıplar o kadar çok arttı ki çevredeki halk bu korkunç olayları sorgulamaya başladı. Gilles'in suçları onun malikanesinde görev yapan bir hizmetçinin ihbarıyla ortaya çıktı. Hizmetçi, malikanede çocuk cesetleri bulunduğunu ve Gilles'in korkunç bir yaşam sürdüğünü yetkililere bildirdi. 1440 yılında Gilles de Rais kilise tarafından yargılandı. Mahkemede işlediği suçları itiraf etti. Bu itiraflar bugün bile dinleyenleri dehşete düşürecek kadar korkunçtu. Gilles, kurbanlarını önce cezbettiğini, sonra onlara korkunç işkenceler yaptığını ve nihayetinde öldürdüğünü soğukkanlılıkla anlattı. Mahkeme sırasında çocukların cesetlerinin nasıl yakıldığını ve kalıntılarının nasıl yok edildiğini detaylı bir şekilde açıkladı. Bu itiraflar karşısında mahkeme tarafından idam cezasına çarptırıldı. 1440 yılında asılarak ve ardından yakılarak infaz edildi. Gilles de Rais'in infazı sadece suçlarının bir cezası değil, aynı zamanda toplumun bu tür bir kötülüğe karşı duyduğu nefretin bir sembolüydü. Ancak Gilles de Rais'in hikayesi ölümünden sonra da bitmedi. Onun suçları ve büyü ile ilişkisi yüzyıllar boyunca pek çok efsaneye ve halk hikayesine ilham verdi. Hatta bazı tarihçiler onun hikayesinin Mavi Sakal masalına ilham kaynağı olduğunu düşünmektedir. Bu masalda kadınları öldüren bir soylunun hikayesi anlatılır. Peki Gilles de Rais gerçekten tarihin ilk seri katili miydi? Yoksa ona atfedilen suçlar döneminin politik ve dini çıkarlarının bir ürünü müydü? Gilles güçlü bir siyasi figürdü ve bazı tarihçiler onun mahkumiyetinin düşmanlarının bir oyunu olabileceğini öne sürüyor. Ancak mahkemede verdiği itiraflar ve malikanesinde bulunan deliller onun suçlarının gerçekliğini destekliyor gibi görünüyor. Sonuç olarak Gilles de Rais'in hikayesi tarihin en karanlık ve en karmaşık hikayelerinden biri. O, bir kahramandan bir caniye dönüşen trajik bir figür. Hikayesi, insan doğasının karanlık yönlerini ve gücün, zenginliğin ve saplantının bir insanı nasıl tüketebileceğini gözler önüne seriyor. Bu videoda Gilles de Rais'in hayatını, suçlarını ve mirasını inceledik. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.